رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Diğer yandan Bolu Kartalkaya'daki otel yangınında hayatını kaybeden yirmi beş yaşındaki Şevval Şahin son kez Bartın'daki baba ocağına getirildi. Baba Bilhan Şahin yaklaşık bir buçuk ay önce sarılarak çalışmaya gönderdiği kızını bu kez ise öpücük göndererek son yolculuğuna uğurladı.
Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim helalinizi kabul eylesin. Onun iyi bir insan olduğuna, iyi bir mümine olduğuna, iyi bir Müslüman olduğuna, iyi bir insan olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Rabbim şehadetinizi kabul eylesin. Efendimiz Aleyhisselam öyle buyuruyor. Nice nice günahlar vardır ki onlar namazla, oruçla affolmaz da helal rızık için alın teriyle, dökmüş olduğu alın teriyle affolunur buyuruyor. Rabbim bu gayretini, bu çalışmasını taksiratına, taksiratına, affına vesile eylesin.
Yaklaşık bir buçuk ay önce kızına sarılıp Bolu'ya çalışmaya gönderen anne Bilhan Şahin, bu kez ise cenaze aracına konan kızının tabutu başına kadar giderek güle güle kızım diye vedalaştı.
Abi aşağı doğru aynı anda elini indirebilir miyiz? Alt kafa. Evet abi. Ellerinizi dikkat edin.
Uğurlayacağım diyor, uğurlasın. Onur bir vedalaşsın.
Anlaşıldı.
Tamam. Yürüsünler Erdal, yürüsün. Tamam, oraya kadar yürüsün. Erdal yürüsün. Tamam.
Hadi vedalaşsın. Hadi güle güle. Hadi güle güle yavrum. Hadi Allah'a.